EKTV'de kulis müdürlerine hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle de seçimden sonra ve yerel seçimler de yaklaşırken değişim kelimesi daha çok telaffuz edilir oldu. Öncesinde değişim kelimesini iktidar yürüyüşünde Kemal Kılıçdaroğlu kullanıyordu. Şimdi muhaliflere geçti bu değişim kelimesi, değişim isteği, talebi. Önce Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bunu dillendirerek ve hatta elinde bir dövizle yollara düşerek Bolu'dan Ankara'ya doğru yürümeye başladı. Ki tam 8 gün kala Ankara'ya ulaşacak, pardon 8 gün sonra Ankara'ya ulaşacak. Tanju Özcan henüz yolda. Tam o esnada Ekrem İmamoğlu iktidar için değişim.org diye bir internet sitesi açtı ve oradan lafı hani yerine gelirse talep toplamaya başladı. Yani bildiğiniz ya bir siyasi parti mi kurulacak ya da bunu imza mı toplayacak ya da bu imzalarla genel başkana gidip ya bakın genel başkan halkımız, özellikle de seçmenimiz, CHP'liler ya da sosyal demokratlar, muhalifler değişim istiyor demek için mi bu siteyi kurdu tam anlamıyla, yoksa isyan bayrağını mı açtı? Baba oğul arasında savaş mı başlıyor? CHP'yi yakından takip eden gazeteci arkadaşım Ali Kemal Erdem'le bu değişim rüzgarlarını konuşacağız CHP'deki. Ali Kemal merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Emre.
Ne diyorsun CHP'deki değişim rüzgarları için? Her yerden bir değişim kelimesi geliyor. Tanju Özcan değişim yazılı dövizlerle Ankara'ya yürüyor. Ekrem İmamoğlu iktidar için değişim diye şu an elimde çıktısını gösterdiğim bir bülten yayınladı. Bu bültende, bu bildiride çok önemli bilgiler var. Ara başlıkları okumak istiyorum. Demokrasinin asli bekçileri diye seslendi. Ve değişim fırsatı kaçırıldı denildi. Toplum muhalefetten değişim bekliyor. Siyasi partiler demokrasinin asli bekçileridir. Demokrasiyi koruma, geliştirme sorumlulukları vardır. Değişime davetten bahsetti ki zaten sosyal medyada da bahsedildi. Değişime davet çağrısında bulunulacak denilmişti. Ne düşünüyorsun?
Şimdi Ekrem İmamoğlu başından beri değişim derken burada tam adını koymuyor. Yani nasıl bir düzen istediğini, nasıl bir CHP görmek istediğini, işte bu CHP'nin nasıl bir siyaset uygulayacağını anlatmıyor ve bir nevi aslında toplumun kendisini işaret etmesini istiyor. İşte bu amaçla işte görüyorsun her gün gazetecilerden açıklama yapanlar oluyor, siyaset bilimciler açıklamalar yapıyor. Fakat bir asli unsur atlandı halen bana göre.
Nedir?
CHP'nin kendi örgütsel yapısı.
Yani o nedenle umduğu rüzgarı bulamadı. Çünkü şu var, yani anlatılıyor ama insanlar şunu merak ediyor.
Hı hı.
Nasıl bir değişim? Yani ne öneriyorsun? Hani işte zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun döneminin artıları eksileri ortada.
Hı.
Burada zaten tek tek anlatmamıza hiç gerek yok. İşte nerede hata yaptığını biliyoruz. İşte kimine göre sokak muhalefet eksik kaldı, kimine göre yeteri kadar solda bulunmadı, kimi tersine diyor, kimi daha sağa gitmeliydi falan filan. Yani iyisiyle kötüsüyle Kemal Kılıçdaroğlu dönemi ortada. Şimdi gelecek kişinin neyi farklı yapacağını duymak istiyor insanlar, özellikle taban. Fakat bunu şu ana kadar duyamadığı için ben hala CHP örgütünde, tabanında bu yönde yükselen bir ses görmüyorum.
Evet.
Kimse boşuna bahane yaratmasın. Yok işte delegeler genel başkan tarafından belirlenmiş de ondan dolayı böyle bir sonuç çıkmazmış, başka kongreye gidilirse kaybı. Hayır kardeşim, bunlar açık söyleyeyim algı yaratma. Nasıl algı yaratma? Hani CHP delegesi dediğin adam robot değil ki. Eğer bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha düne yakın her kararında yanında olan, yıllardan beri baş görevlerde bulunan CHP'li bir yönetici olmanın bir imkan ve kolaylıkları varsa ondan her türlü yararlanan Bülent Tezcan, Engin Altay gibi kişiler değişim diyorsa bir CHP delegesi mi iş yapamayacaksın? Ne diyeyim, ikna edemeyeceksin. Ama bu delege şunu görmek ister.
Hı hı.
Nerede değişim? Çünkü Ekrem Bey'in önce bunu bir açıklaması lazım. Yani tamam bir belediye başkanı olarak geldi ama Ekrem Bey CHP'de çok eski bir siyasetçi değil.
Hı
Yani geçmişinde işte bir Anavatan Partisi'nden gelmiş ve insanların nezdinde partiyi daha sağa taşıyabileceği konusunda da kaygılar var.
hı.
Ha, denebilir ki Kemal Kılıçdaroğlu sağa taşıyor. Hadi Kemal Kılıçdaroğlu sağa taşıyor ama alıp daha da sağa taşıyabilir diye endişe edenler var. Yani bunları açıklığa kavuşturmuyor. Şimdi kalktılar şöyle bir şey yaptılar. CHP'de bir değişim istiyorsun ama bunu kamuoyuyla tartışmaya açıyorsun. Kamuoyuyla tartışmaya açtığın şey yani burada altına alakalı alakasız herkes yorum yapacak ve sonra çıkacak buradan işte biz bunu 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 istiyoruz. Ama bu işin asıl konuşulması gereken yer halen atlanıyor. Bence CHP'de değişim isteyenler bir şeyi atlıyorlar. Önce kurultaya hazırlanmaları lazım. Önce kendi tabanını, üyesini ikna etmen lazım.
Hı hı.
Ama onu yapmak yerine kamuoyunu ikna ederek kamuoyu üzerinden CHP örgütüne, partisine bir baskı kurdurtmaya çalışıyorlar. Yani kamuoyunda bir baskı olsun. O kamuoyu baskısı CHP örgütüne yönelsin. CHP örgütü de oradan Kemal Kılıçdaroğlu'na baskı yapsın. Kemal Kılıçdaroğlu bıraksın. O rüzgarla bir isim işaretsin kamuoyu.
Hı hı.
Örgüt de bu ismi göstersin ve gelsin. Ama bu şekilde yürümüyor.
Hı.
Çünkü ikna beğenirse de beğenilmese de ikna edilmesi gereken hala bir taban var. Halen bir kitle var.
Yani CHP'nin bir iç sorununu çok Türkiye genel yaymanın bence şu an çok bir anlamı yok. Kimileri şunu diyebilir. Hayır kardeşim, kamuoyunu da ilgilendiriyor bu konu. Kamuoyunu da ilgilendiriyor ama en nihayetinde o zaman niye İYİ Parti'de tartışmayı açmıyorsun? Niye diğer partilere herhangi bir tartışmayı açmıyorsun? Sadece CHP'de açıyorsun. Bütün mesele CHP mi? CHP'de lider değiştiği zaman eğer Türkiye kurtulacaksa zaten hiç bu kadar mevzuya gerek yoktu. O zaman bu Türkiye Kemal Kılıçdaroğlu'ndan önce niye kurtulamadı? Yani burada Kemal Kılıçdaroğlu savunmak da değil. Ama anlatmaya çalıştım. Söylemlerinde bir eksiklik, yetersizlik var. İmamoğlu'nun yapması gereken en doğru şey adaylığını açıklamak ve kurultaya aday olmak ve değişim isteyen herkesin şimdiden CHP üyelerini ve delegelerini ikna etmesi lazım. Bunları ikna etmekten tereddüt eden yarın Allah aşkına AK Partili, MHP'li, Büyük Birlik Partili, Hüdaparlı veya herhangi İYİ Partili veya bir seçmeni nasıl ikna edecek? Ben izledikleri yolu faydalı bulmuyorum. Hatta CHP içerisinde de bir karmaşa yaratabileceğini, saflaşmayı artırabileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle kamuoyuyla tartışmayı açtıkça alakalı alakasız herkes konuşuyor. Bir kısmı düzgün konuşuyor, bir kısmı ağzını bozarak konuşuyor. Bunlar bir sefer bir yerde tepki çekiyor, karşı açıklamalar neden oluyor. Yani aile içindeki bir mevzuyu sokağa taşırsan, bu sokak bugün kamuoyudur. İster istemez o iş sağlıklı bir şeyden, yörüngeden çıkabilir.
Hı.
Ben bu gidişatı görüyorum.
Evet. Daha öncesinde oğlum gibidir demişti Ekrem İmamoğlu için Kemal Kılıçdaroğlu kürsüde parti grup toplantısında. Şimdi oğul babaya isyan etti, savaş çıkacak diyebilir miyiz müdür?
Ya gidişat şunu gösteriyor. Yani belli ki bu gerilim sürecek ve bir kırılma noktasına gelecek. Kemal Kılıçdaroğlu bugün çok, çok netti. Yani Kemal Kılıçdaroğlu işte CHP lider partisi değil, kadro partisi.
Değişim yapılacaksa onu da ben yaparım dedi, değil mi? 25 milyon oy aldım. Ondan sonra değişim lazımsa onu da biz getiririz.
Aynen öyle.
Hani <laughs> Süleyman Demirel'in lafı geldi o zaman. <laughs> Onu okuyunca, dinleyince müdür, bu ülkeye komünizm lazımsa onu da biz getiririz falan. Hani böyle bir beyin laf vardı ya. Hani biraz onu hatırlattı bana Kılıçdaroğlu'nun bu değişim lazımsa onu da biz yaparız şeklinde cümlesi.
Şimdi şöyle, tam onu da değişim, yani biz derken hani şunu anlatmaya çalışıyor. Bir lider odaklı bir değişim baskısı var. Lider odaklı. Burada kadro vurgusu yapıyor. Yani eğer hani bir kişi, bir kurtarıcı, bir işte Erdoğan gibi çok güçlü bir lider temayülle CHP'de bir şeyler değiştiği düşünüyorsa CHP'nin bu yapısıyla örtüşmeyebilir. Yani burada kadro vurgusu yapıyor. Bir kere diyor CHP'de tek adam olmaz. İki, CHP'de kadro önemlidir. Hani senin kadron var mı demeye getiriyor.
Bu süreç belli ki devam edecek.
Hı.
Bugünkü manifesto açıklanırken aslında bir şey bekleniyordu. Bir kadro açıklaması bekleniyordu. Yani çıkılacak bizim kadromuz şudur. Veya Ekrem İmamoğlu'nun siyasetin açıklaması bekleniyordu. Yani çıkacak şunu diyecek. Ya biz alacağız CHP'yi daha Atatürkçü bir çizgiye getireceğiz. Daha solcu bir çizgiye veya daha sağa götüreceğiz. Şöyle ekonomi politikası uygulayacağız. Kadrolarımızda bunlar da olacak demesi bekleniyor ama onun yerine kamuoyuna konuyu açtı. İşte görüşlerinizi açıklayın. Ya görüş akşama kadar herkes konuşuyor. Herkes 50 tane şey der. Şimdi bunları nasıl bir süzgeçten geçireceksin? Zaten gelecek öneriler bellidir. Aman halka açılın der, aman bilmem ne der. <laughs> Bunlar zaten 100 bin kere konuşuldu.
Hı.
Akşama kadar biz bile konuşuyoruz. Bunu sen nasıl yapacaksın?
<laughs> Doğru.
Onu anlat. Yani o anlatılıyor.
Müdür peki bu
O yüzden insanlar ne olacağını da görmüyorlar. Yani iş döndü dolaştı bir tane lider. Ama öte taraftan yerel seçim var. Yani bir sene sonra genel seçim değil ki CHP değişirse iktidar değişir.
Hı hı.
Ya tamam öyle de ama kendimize gelelim. Artık genel seçime eğer büyük bir şey olmazsa 5 yıl var. Ama önümüzde bir yerel seçim var. Bütün bir tane belediye başkanı Ankara'da yürümeye başladı. Bir tanesi işte İstanbul'da her gün CHP için toplantılar yapıyor. Bir tanesi işte o beraber kongre. Peki bu arada yerel seçim için ne yapmayı düşünüyor bu kişiler?
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da önemli. Hani bir umursamaz bir tutum var. Yani baştan bir teslimiyetçi bir durum var.
Tabii.
Hani ilk de lider değişti. Tamam yerel seçimlerde olur. Olmazsa kaybedilir. Hayır öyle bir şey yok. Sen Eskişehirlisin. Bu iş sadece partide olsaydı Yılmaz Büyükerşen 5 dönemde nasıl oluyor? 2004 yılında Yılmaz Büyükerşen o gün kayıtlı olduğu parti DSP bütün Türkiye'de 2 puan alırken Yılmaz Büyükerşen %45 oy aldı. AK Partili Fakı Baba 2004'te Şanlıurfa'yı aldı.
Tabii.
Sonra partisiyle ters düştü. Parti bunu gönderdi. Gitti. AK Parti'ye karşı ki AK Parti'nin en güçlü olduğu dönemde 2009'da Urfa'da bağımsız aday oldu ve %46, %44-45 oy aldı. Demek ki belediye başkanı önemli bir şey. Yani belediye başkanları yerel seçim yokmuş gibi davranıyorlar. Akşama kadar CHP'nin genel başkanı. Ya tamam Ahmet git, Kemal Bey gitsin. Yani problem değil. Ekrem gelsin. Ama ne yapılacak bu yerel seçimler için? O konuyla ilgili hiçbir şey söylenmiyor. Yani halk şey mi değiştirecek? Aa CHP'nin başı değişti. Hadi gidelim CHP'ye mi verelim diyecek. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Yani bir sanal bir şey yaratılıyor. Algı yaratılıyor. Ben bu algıdan rahatsızım kendi adıma. Yani biraz daha şey olması lazım. Kurultayı hazırladın. Kurultay zaten belli. Eğer delege, CHP delegesi iddia edildiği gibi kimsenin piyonu falan değildir.
Hı.
Orada zaten sizin gerekçelerinizi dinler. Koskoca Bülent Tezcan kaç yıllık CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun kankasıyken değişime ikna olduysa delege mi ikna olacak? Bir delegenin ne çıkar olabilir? CHP devlete mi hakim? İhale mi veriyor? Niğde'deki CHP delegesi ihale mi alıyor? Ya da Adana'daki bilmem şeydeki pardon Manisa'daki bilmem CHP delegesine gel seni devlet daire başkanı yapacağım diyor. Bugün CHP'nin bir insana eğer menfaat sağlayabileceği tek bir yer vardır. Eğer sağlamak isterse belediyelerdir. En fazla belediye işe sokar.
Hı hı.
Zaten belediye başkanları çıkmış ya değişim derdine. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugün delegeleri neyle kontrol edebilir?
Çıksınlar, delegeyi ikna etmeye çalışsınlar. Bu şeylere gerek yok. Kurultayda kazanırlarsa ne güzel. Ben öyle bakıyorum olaya.
Savaş isteyen varsa o meydan diyorsun. İşte zaten yerel seçimler dediğin gibi adaylarla kazanılır. Genel seçimler lider ve partilerle yürür. Ben bu şeyde metinde dediğin gibi ne Atatürkçülük, ne herhangi bir ideoloji, ne bir sınıf mesajı, hiçbir şey görmedim müdür. Gerçekten dediğin gibi sadece bir değişimden, iktidar için değişimden bahseden bir başlıkta sadece biraz böyle bir siyasi sertlik vardı. Onun dışında ha bu siteyi açmışsın, ha Change.org'da imza kampanyası başlatmışsın ya da Twitter'da anket yapmışsın. Yani biraz buna benziyor. Biraz havada kalmış yani bu Ekrem İmamoğlu'nun aksiyonu. Siyasi olarak da ben şöyle bir düşüncem var müdür. Yani acaba mesela şunlar olmasaydı mı? Canan Kaftancıoğlu siyasi yasaklı, Ekrem İmamoğlu işte siyasi yasağı var, hapse girebilir, yeniden dava açılabilir. Mansur Yavaş işte ona Kürtler oy vermez. Efendime söyleyeyim, hep böyle bir abluka altına alındı sanki muhalefet içindeki muhalif olabilecek isimler. İşte Tanju Özcan ihraç edildi, böyle bir şey oldu. Sonra da işte Kemal Kılıçdaroğlu, ben dedi 25 milyon oy aldım, başarılıyım, hop muhalefette kalmaya devam. Bir Deniz Baykal'ın o muhalefet de güzel bir iştir, memleket için demesi gibi. Şunu düşünüyorum müdür ya, Kemal Kılıçdaroğlu da mı plana sadık kaldı?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben hani tabirinizi koltuğa yapıştığını düşünmüyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir düşüncesi var. Hani yani doğru düşünüyordur, doğru demiyorum. Yani belki doğrudur veya değildir ama Kemal Kılıçdaroğlu sonuç olarak kamuoyu baskısıyla ve bir oldu bittiyle bir CHP'de bir değişime istemiyor. Yani sonuç olarak şöyle bir olay oldu. Hani Çipras örneği veriyorlar da Yunanistan'dan. Keşke biz Yunanistan gibi olsak. Yani Türkiye'nin kendine özgü koşulları var demek istemiyorum ama gerçekten var.
Hı.
Kalkıp da herhalde Yunanistan'da bilmem nerede iktidar partisi, ana muhalefet partisine dizayn etmek lazımdır demiyor. Yerli milli muhalefet lazımdır demiyor. Veya seçim öncesinde montaj kasetler yayınlamıyorlardır. Yani Türkiye'de gerçekten her kurumun ele geçirdiği gibi muhalefeti de, son konuşan muhalefeti de tamamen dizayn etmek isteyen bir anlayış var. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu bunların etkisinde kalarak süreci ben gene yanlış yönettiğini düşünüyorum. Özellikle CHP içerisindeki muhalif insanların. Ya seçim kaybedildi. Yani ertesi gün değişimlendi. Ya Yani şöyle bir şey olur. İnsan giderse hani bir yangından kurtulursun ya evde. Hani ev sahibi gibi hemen ertesi gün gelip kirayı istersin. <laughs> İsteyince bir garip olur ya. Yani çok heyecanlı davranıldı.
Hı hı.
Ve bu biraz belli ki bir Kemal Kılıçdaroğlu'na şöyle bir kuşku yaratmış. Yani bu kaygısı haklıdır, haklı değildir demiyorum ama ne oluyoruz? Yani ne oluyoruz? Hani çünkü bir taraftan da CHP'nin dizayn edilmesinden, yerli milli muhalefetten bahsediliyor.
Hı hı.
Ne oluyoruz dendi. Ve anladığım kadarıyla düşündükçe bu istikamet biçilen yerin CHP açısından çok iyi olmayacağını, CHP içerisinde çok ciddi bir soruna yol açabileceğini düşünüyor.
Evet.
Yani kadro vurgusu yapması biraz o, CHP'nin değerlerine vurgu yapması o. Hani olabilecek bir değişimin adı konmamış, altı doldurulmamış, fikri manifestosu, görüşleri açıklanmamış, kadrosu netleştirilmemiş bir CHP'nin bulunduğu çizgiden farklı bir yöne kayabileceği ve bunun da belli bir bölünmeye yol açabileceği gibi bir kaygısı gelişmiş. İşte bu kaygıları sahip başka insanlar da var. Bunu işte giderilmesi gerekiyor. Nedir? Bunun giderileceği yerler kurultaylardır. Çıkacaksın, görüşünü açıklayacaksın, diyeceksin ben böyle yapacağım, partiyi şöyle şu çizgide oturtacağım. Ama işi kamuoyu içinde tartışmaya başladıkça, yani günümüzde tabii gerçek kamuoyunda konuşulabilir. Ama bunu sen teşvik edersen bu sefer alakalı, alakasız herkes konuşmaya başlar. Daha düne kadar küfreden adam, CHP küfreden adam CHP'de değişim olmalı diyor.
Tabii.
Ya küfrediyordun sen, küfrediyordun adam. Hani sen hangi değişimden bahsediyorsun? Hani şimdi o da işin içine giriyor, öbürü de giriyor. Bu sefer asıl partinin hani üyesi olan, delegesi olan, emektar olan şöyle düşünmeye başlar. Ya ne oluyoruz der. Nereye gidiyoruz? Biraz daha soğukkanlı devam etmeleri lazım. Biraz sakinleşmeleri lazım. Bana göre olay zaten kendinden gelişir. Yani Kemal Bey'in zaten sonuç olarak yaşı ortada. Yani bu işi zaten ilelebet götürmeyecek. Dedi ki ben yerel seçimlere bir hedef koydum. Ben çok haksız da bulmadım. Yani yerel seçim diye bir gündem var. Sen bulunduğun belediyelerde bir dene şansını şimdi hiç olmayan bir insanı koyarak orada tekrar o kişiyi tanıtacaksın, edeceksin.
Hı hı.
Hani hep bir şey kabul ediyoruz. Hani CHP'li belediye başkanlarının başarılı olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü öyle söyleniyor. Başarılı olduysa yani şurada 9 ay sonra olacak seçimde tekrar aday olmasını istemekten daha doğal bir şey yok yani. Bunda da kötü niyet de aramamak lazım. Hani insanlar şey diyor, bak önünü kesmek istiyor. Ya bak önünü kesmek istiyor da bir taraftan İstanbul 20 milyonluk şehir. Bir taraftan deniyor ki çok güzel başarılı bir çok büyük halk teveccühü var. Bir taraftan
Hı
aday olmasın mı diyecek yani böyle bir risk varsa. Ne olacak? Peki İstanbul gitti, oraya gitti. Yani bugün biraz şey yapmaları gerekiyor.
hı.
Soğukkanlı olup en azından kurultayı geçirip yerel seçimlerde bir başarı göstermeleri halinde zaten şu gün itiraz olan herkesin itirazı o gün biter. Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğa yapıştığı düşünülüyorsa o gün de zaten kimse hani artık daha uzun süre bu yönetimde koltukta kalamaz. Kılıçdaroğlu da kalamaz. Der ki kardeşim ben girdim, bak kazandım seçimi. Hadi şimdi değişim zamanı. Hadi bugün yerel seçim var diye söylüyor insanlar. O gün de kimse kalkıp da tamam Kemal Bey demez. Bugün destekleyenler de bakın yerel seçim demiştiniz. Hadi liman demiştiniz. İşte seçimi geçirdik. Bakın belediyeleri kurtardık, kurtaramadık işte neyse. Artık hadi değişim zamanı. İşte bir imza toplanır. O gün emin ol 600 imza kolay bulunur olağanüstü kurul kongre için. Değişim sağlanır. Yani olması gereken bu. Öte tarafta
Bakalım CHP'deki tamamla cümleni müdür.
yani olması gereken o. Şimdi işte Özgür Özel'le görüştükleri söyleniyor. İşte bazı formüllerden bahsediliyor. Yok Özgür Özel başkan olsun, işte Ekrem İmamoğlu devam etsin, sonra Cumhurbaşkanı adayı olsun gibi formüller konuşulduğu söyleniyor. Baştan söyleyeyim, onların hiçbir işe yaramaz. Hani kurultayda böyle bir formülle yaparlar ama hani CHP'de şu formül işlemez. Hani işte başkan Özgür olacak, işte Ekrem Bey dışarıdan destekleyecek veya Ekrem Bey olacak, o destekleyecek. Çünkü o 3 ay sonra kendi içinde krize düşerler. Yani şimdi bugün Özgür Özel diyelim başkan oldu, Ekrem dışarıdan destekliyor. Gaziantep il başkanlığına biri atanacak. Şimdi Özgür diyecek ki Kemal olsun, Ekrem Bey diyecek ki Emre olsun. Yani orada birbirlerine girerler. <laughs> Yani kısa süreçlerde bu tip ittifaklar olabilir ama CHP'de hani emanetçi olarak algılanacak bir başkanlık sistemi yürümez. Yani bugün Ekrem Bey gerçekten aday olmak istiyorsa çıkıp bugün adaylığını ilan etmek zorunda. Ya da Özgür Özel aday olmak istiyorsa çıkıp adaylığını ilan etmek zorunda. Hani ben seni destekliyorum, sen beni destekliyorsun. Üç kişi o formüller yürümez. Emin ol 3 gün sonra birbirlerine girerler. Parti değişim yapın derken partiyi de bölerler.
Bakalım CHP'deki değişim rüzgarları yelkenleri dolduracak mı? Kemal Kılıçdaroğlu gemiyi limana ulaştırabilecek mi? Bunları bekleyeceğiz, göreceğiz. Ali Kemal Erdem, çok teşekkürler yorumlar için.
Ben teşekkür ederim. Bakalım bekliyoruz bakalım gemi limana <laughs> gelecek mi? <laughs> Ya.
<laughs> Peki arkadaşlar, sizlere teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar.